Selamlar. Bugün yine senin için özel bir sohbet hazırladık. Bize ulaştırdığın kaynak üzerinden Kehf suresinin 5'ten 9'a kadar olan ayetlerine daha yakından bakacağız.
Evet, amacımız buradaki önemli temaları biraz daha açmak.
Aynen. Bilgi cehalet konusu var. Sözlerimizin ağırlığı, hani başkaları inanmayınca nasıl durmalıyız?
Ve tabii dünyanın bir sınav alanı olması meselesi.
Tam olarak. Bu ayetler senin hayatına nasıl dokunabilir, ona dair ipuçları yakalamaya çalışacağız. Ama başlamadan hemen bir hatırlatma, kanalımıza abone olarak bize destek olursan çok seviniriz.
Evet, destekler önemli.
Şimdi kaynağımıza dönelim. İlk olarak 5. ayet değil mi?
Evet, 5. ayet.
Kaynak diyor ki, onların bu konuda hiçbir bilgisi yoktur. Ağızlarından ne büyük bir söz çıkıyor, onlar ancak yalan söylerler. Bu sanırım önceki o Allah çocuk edindi iddiasına bir cevap.
Aynen öyle. Kaynak burada tam da cehaletle yalan arasındaki o tehlikeli ilişkiye dikkat çekiyor. Ve işin ilginç yanı bu iddianın sadece bilgisizce olması değil, aynı zamanda kebura kelime, yani çok ağır vebali büyük bir söz olarak tanımlanması.
Çok ağır bir söz. Neden peki?
Çünkü kaynak, hani bunun altında yatan şeyin belki de ilahi adaletten kaçma isteği, bir kolaycılık, tabiri caizse bir torpil arayışı olabileceğini söylüyor.
Anladım.
Körü körüne ataları izlemek yerine bilgiye yani ilme dayanarak konuşmanın önemi vurgulanıyor burada. Sözümüz kaynağın benzetmesiyle sağlam köklü, iyi meyve veren bir ağaç gibi olmalı adeta.
Bu hepimiz için çok önemli bir nokta aslında. Yani bilmediğimiz konularda böyle kesin konuşmanın sorumluluğu ne kadar büyük, değil mi? Sözlerimizin, inançlarımızın arkasında durmak. Kaynak bir de şuna değiniyor, kişinin kendi değerini bilmek yerine başkalarını böyle temelsizce yüceltmesi de aslında bir tür bilgisizlik tuzağı.
Doğru, kendini bilmek yerine başkasına yaslanmak gibi.
Bu ağır sözlerden sonra 6. ayet sanki biraz daha farklı bir duyguya geçiyor. Bu söze hadis inanmazlarsa onların peşinden üzülerek neredeyse kendini helak edeceksin diyor. Kaynak bunu nasıl yorumluyor?
Kaynak bunu başkalarının seçimleri karşısında aşırı üzülmeye, kendini yıpratmaya karşı bir uyarı olarak görüyor. Yani peygamberin hissettiği üzüntü çok insani, çok anlaşılır ama ilahi tavsiye hani ölçülü olmak yönünde.
Yani bir denge gerekiyor.
Aynen. Tebliğ etmek görev olabilir ama kimseyi zorla inandıramayız. Allah bile bunu yapmıyor sonuçta.
Doğru.
Bizim de başkalarının tercihleri yüzünden kendimizi tüketmememiz gerekiyor.
Kaynak bir de şuna dikkat çekiyor. Buradaki hadis kelimesi sadece rivayet anlamında değil, yeni gelen söz, mesaj yani Kur'an anlamında da okunabilir.
Evet.
İnsanların alışkanlıklarını sarsan bu yeni mesaja direnç göstermesi de beklenebilir bir durum.
Anladım. Yani yeniliğe karşı bir direnç.
Evet, sonuçta sorumluluk kişiye ait.
Kaynağın altını çizdiği şu ifade çok çarpıcı geldi bana. Sen sevdirmezsen ben sevdiremem.
Evet, çok özetleyici bir ifade.
Yani çabalamak lazım ama sonucu Allah'a bırakmak ve başkalarının iradesine de saygı duymak gerekiyor.
Tam olarak bu.
Peki, bu bireysel sorumluluk ve saygıdan sonra ayetler bizi nereye taşıyor?
7. ayetle birlikte odak dünyaya dönüyor. Biz yeryüzündeki şeyleri ona bir zinet yaptık ki hangisinin daha güzel amel işleyeceğini deneyelim.
Zinet. Nedir bu zinet tam olarak?
Kaynağa göre zinet sadece dünyanın güzellikleri, işte manzaralar, kaynaklar değil, aynı zamanda bize verilen yetenekler, imkanlar da bu zinetin içinde.
Yani hem dışsal hem içsel şeyler.
Evet ve hepsi birer emanet, bir sınav aracı. Ayetteki lineblüvehüm ifadesi de aktif bir sınama olduğunu gösteriyor.
Sınav aracı. Amaç ne peki?
Amaç, bu ziyneti kimin ahsenu amela, yani en güzel, en yapıcı, en doğru şekilde kullandığını görmek. Yani yıkmak, kirletmek, israf etmek değil, değer katmak, inşa etmek önemli.
Yani sadece sahip olmak yetmiyor, onu nasıl kullandığımız asıl mesele. Bu gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir şey.
Ve hemen ardından 8. ayet geliyor, bir uyarı gibi. Biz onun üzerindekileri kupkuru bir toprak haline getirebiliriz.
Bu biraz sert bir ifade.
Evet, kaynak bunu genelde kötüye kullanımın, nankörlüğün bir sonucu olarak yorumluyor. Bu hem doğal kaynakların tükenmesi anlamına gelebilir, hani bildiğimiz çölleşme gibi, hem de mecazi olarak insandaki yeteneklerin, potansiyelin körelmesi, işe yaramaz hale gelmesi anlamına da gelebilir.
Evet.
Yaptığımız seçimlerin somut sonuçları var yani.
Dünya sınavı ve sonuçları. Bu perspektiften sonra 9. ayet bizi Ashab-ı Kehf'e getiriyor. Yoksa sen Ashab-ı Kehf'e Rakim'in bizim ayetlerimizden şaşılacak bir şey mi olduğunu sandın, diyor.
Evet, bu ayetle yeni bir kapı aralanıyor. Kaynak bunu Ashab-ı Kehf kıssasına doğru bir perspektifle bakma çağrısı olarak görüyor.
Yani.
Yani evet, Ashab-ı Kehf olayı olağanüstü, Allah'ın kudretini gösteren bir ayet, bir işaret. Ama bu Allah'ın evrendeki diğer sayısız ayetinden, mesela yaratılıştan, vahyiden ille de daha şaşırtıcı olduğu anlamına gelmiyor.
Anladım. Hepsi birer ayet aslında.
Aynen öyle. Bu arada Rakim'in ne olduğu konusunda kaynaklarda farklı yorumlar var. Genellikle Ashab-ı Kehf ile birlikte anılan bir yerin adı veya üzerlerine yazılan bir kitabe, bir yazıt olduğu düşünülüyor. Kaynağın asıl vurgusu şu: Bu kıssaya sadece böyle fantastik bir mucize masalı gibi bakmamak lazım. İçindeki ilahi prensipleri, dersleri gösteren anlamlı bir işaret olarak yaklaşmak gerek. Efsanenin ötesindeki mesajı aramak önemli olan.
Çok güzel bir bakış açısı. Harika bir özet oldu gerçekten. O zaman kısaca toparlayalım mı?
Olur, toparlayalım.
Kaynağın bize hatırlattıkları şunlar oldu. Bilgiyle konuş, sözünün sorumluluğunu al. Bu bir.
Evet.
Başkalarının seçimine saygı duy, kendini onlar için yıpratma. 2.
Önemli.
Dünya bir sınav alanı, elindeki imkanlar birer emanet, yıkıcı değil, yapıcı ol. 3.
Kesinlikle.
Ve son olarak, Ashab-ı Kehf gibi olaylara sadece mucize gözüyle bakma, içindeki asıl mesajı, işareti ara. 4. İşte bu sohbetten senin de cebine atabileceğin bazı anahtar düşünceler.
Son bir düşünceyle bitirelim mi o zaman? Madem bu dünyadaki her şey, sahip olduğumuz yetenekler geçici birer sınav aracı ve madem en sıra dışı görünen olaylar bile aslında daha büyük, tutarlı ilahi yasalara işaret ediyor, bu farkındalık senin günlük hayattaki koşuşturmacanı, önceliklerini ve o geçici olanın ötesindeki kalıcı anlam arayışını nasıl şekillendirmeli acaba?
Evet. İşte bu güzel bir soru olduğu üzerine düşünmek için dinlediğin için çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Videoyu beğenip kanalımıza abone olursan ayrıca çok seviniriz. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kalın.